Falan.
Ameli.
Bunlar hep kamera arkası.
<laughs>
Su akıtıyor bu tavan.
Ben şuralara sapling ekeyim birkaç tane. Dur yanlış yere.
İyi lan düzelttik. Orkun şey yapsak mı ya? Sen o kadar dizdin de. Bedrock seviyesini alsaydık.
Niye?
Ne bileyim. Yani Bedrock komik duruyor abi.
Niye merdiven mi olacak orada?
<laughs>
E boş ver be. Bedrock'ın
Ya
Şu dört
üstüne ağaç mı ekeceğim?
bana şey versenize ya. Taş versenize. Ulan bunu söyleyecek son adam bendim aranızda ama neyse hadi taş verin.
<laughs>
<laughs> Taş verin de çalışayım hadi.
<laughs> Gel vereyim asla. Alte.
Neredesin?
Alte gel.
Ya çekilin şu şeyden. Ekim biçim alanından.
Lan. At. Rekreasyon alanı.
İşte o.
Heh.
Aga taş please.
Kaç tane atayım?
Ne bileyim at işte ya. Pickaxe.
7 tane attım.
Sağ ol.
Çok attım.
Çok attın abi ya. Geri vereyim biraz ama.
<laughs> Lan o toprak nereye kaçtı? Ha kaçmamış.
Aa!
Abi, ne oluyor lan?
Ağaç içimde büyüdü.
Bravo.
Vay çok güzel oldu ve ben burada ormancılık <laughs> oynuyorum şu andır sıkıştım.
Ya sıkıştım ya of. Hayır o dört gitmeme.
Üstümde bu eşyalarla ölürsem oyun biter büyük ihtimalle.
Ölme o yüzden.
Evet o yüzden chest'e koyayım eşyaları. Güzel oldu ama ormanımız.
Ken bitirmeyin.
Adı tema ormanı olsun bu.
Lütfen yani part bittikten sonra ölürsen daha iyi olur.
Peki.
Daha hayırlı olur hayat.
Abi şu şey chestlere müslüm yerlere koyalım chest'tekileri.
Abi aşağıya iyi
<laughs> Partın adı Hebili yapayım mı partın adını?
Yap.
<laughs> Yap,
Hebili.
yap kardeşim yap.
Abi Timber mod niye yok diyecektim. Bir an Tekkit'te olmadığımızı anladım.
Timbersaw. Yani sonra Timbersaw diye bir hero çıkıyor.
Neye çıktı abi?
Dota.
Ağaca uçuyor falan.
Dota'ya.
Ha, normal Dota'da yok muydu zaten?
Var da işte çıktı yani Dota 2.
Çıktı mı?
Ha.
Çıktı tabii.
Güzel mi?
Sen uyu da.
Sen oynamıyorsun bayağı.
Aynen ben Dota 2 oynamıyorum.
Güzel yapmışlar hero'ya ya. Yani Stark gibi olmamış. Böyle ne bileyim Ricky'ye benzetmişler. Sesi bile aynı.
Ben maymunlama kazacağım burayı. Kendi tekniğim.
Tavşanlama. Ya o kadar çok tekniği var ki kazmanın.
Maymunlama, tavşanlama. Ben bayağı odun çörüyorum şu anda. 20 tane odunum oldu yaklaşık.
Biraz bon bulsanız daha da alırsınız.
Abi gidin şeye, spawner'a.
O işi benim yapmam lazım.
Aynen.
Evet, Mob Arena'dan bon çalmanız başkasının bonunu.
Aynen. <laughs> Millet kesiyor biz çalıyoruz. Hiç kesmekle uğraşan yok zaten.
Abi lava düştüm şaka.
Hatta ben o kadar profesyonelim ki bu işte.
Abi bir haritada şey çıkmıştı ya, enchantlı bow.
İşte ben onu çalmıştım.
Sonra ben o şey mi benim adanın ortasına lav döktüğüm zamanlar mı?
Bow değil yani. Evet.
Ya bu nasıl bir kapı? Abi Allah için buraya niye kapı yaptınız ya?
Ya bir de kapının yanındaki şeyler var ya, cobblestone'lar. Onlar çok komik duruyor.
Bu ne ya?
Şu lag beni öldürecek arkadaş.
Bunlar da kaldı burada, çıkmıyorlar.
Abi şu yaprakları dövelim, yardım etsene de 2 dakika.
Yarpak da öyle.
Yok etmeyin, tamam mı?
Farmı nereye yapacağız? Sende hala 4 var mı? Ben başka bir tarafa şey yol yapayım.
Bende 4 yok ama şurada chest'te azıcık olması lazım, 10 tane kadar.
Dörtü nasıl edineceğiz cidden?
19 tane var. 4'ü edinemiyorsun abi. Al Flash çok şey dikkatli harcadı.
Versene.
Attım. Aldın mı?
Sağ ol. Sağ ol, alamadım. Nerede?
Bende değil. <laughs>
Lan ciddi misin?
Valla değil. <laughs> Bende attığım bile gözükmedi.
Ne oluyor lan? Allah vardır. Umarım.
Ne tarlası yapacaksınız ilk?
Bende 2 stack odun var abi.
Karpuz en hayırlısı şu an ama. Aldın mı baltalar? Balta
Aslında yukarıya da bir workbench atsaydık ya.
Ben de dedim ya abi.
Böyle pickaxe pickaxe yapmamız gerek.
Ya şu ne, şurada küçük bir tane merdiven koymuş Flash.
Ben atıyorum bir tane şey. Aa, workbench buraya.
Tamam. Doruk sen çıkartıyor musun cobblestone?
Küfür gibi şu an bana söylediğin şey.
saygısızlık yani.
Haddini bil.
Taşınıyoruz.
Aa, şöyle.
Abi şuranın üstünü kapatalım. Gözünü seveyim. Yarım duvarlı ev ya.
Evet herkese merhaba Orkun.
Aynen, yalnız çok değişik duruyor ev şu an.
Abi bu da şey yeni meta. <laughs>
Şimdi.
Ev de değil, eve de benzemiyor zaten. Ev amacı da görmüyor.
Şöyle bir de insanlar düşmesin diye korkuluk yapıyorum şu an. Gerçi fence de koyabilirdik onu. Maksat insanlar düşmesin. Taş bile yok. Doruk taş atsana bana.
Hayır.
Lava su atarım. Taşını çalarım.
Lan al işte, Allah Allah.
Ulan bir tane var.
Soğan soyarım. Canım nöbet tutarım.
Lan kas hadi.
Abi ya şu olsun ya. Ben burada ev duvarı yapmak için taş kazmaya çalışıyorum. Sen bana kaz diyorsun ya.
Abi Allah için ya şu toprağı verir misin? Oğlum bu adamlar nereden buluyor bu kadar şeyi?
Yanıyorum. Yanıyorum.
Abi ölüyor adam ya, şaka gibi.
Lan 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 lan.
Ulan, ulan şuradaki suda boğularak ölmüş adamsın sen.
Üstünde şeyler var mı?
<laughs> Bana diyorsun. Ölüyor diyorsun.
<laughs>
Merhaba.
Buloç sen biliyor musun? Doruk şuradaki suda boğularak <laughs> öldü.
Çok komik.
<laughs> Komik de gülüyorsun. <laughs>
İki stack oldu benim taşlar ve tahmin edin ne olacak, size vermeyeceğim.
Abi ya şeyim bitti. Abi verir misin pisteğini? Şuraya duvar yapacağım.
O zaman soğan soyalım, ne diyeyim yani.
Doruk.
Ya sen de bana şu toprakları verir misin arkadaşım?
Doruk.
Doruk.
Gel vereyim. Ha, burada mısın?
Arkamda.
Al.
Arkadaşlar monitörüm çok iyi arkadaşlar.
Sağ ol.
Aa, bir tane <laughs> vermiştim, onu da geri aldım.
<laughs> Sağ ol.
Oğlum hadi ya.
Doruk ver şunu hadi.
Oğlum toprak nerede? Abi toprak yok.
Doruk hadi.
Ölüyorum. Ve öldüm ciddi.
<laughs> Hepsini ben aldım. Problem. Abi bir stack aldım sadece.
Ne? Diğerleri kayıp mı oldu?
Aynen. Salaksın çünkü.
Nasıl? Yeni mekan nasıl olmuş?
<laughs>
Evet, burada doğunca kalıyorsun böyle mal gibi.
<laughs> Yok kalmıyorsun abi. Yol yaptım.
Abi yol yap oraya, merdiven koy.
Abi niye şov?
Yaptım işte. Abi yol yapıyorum, adam aşağı atlıyor yanına.
<laughs> Bak işte ne güzel korkuluk yaptım, artık düşmeyiz. Ya şunun kenar duvarlarını kırın bence ya. Hiç güzel değil.
İki tane stick, üç tane taş please.
Bahçeyi görelim burada. 2 tane stick, 3 tane taş please. Al.
Sağ ol. Ama bu bitmiş.
<laughs> Yok o sende bug'lı, ondan öyle gözüküyor.
<laughs>
<laughs>
Ulan aranızdaki en büyük taş kaynağı benim. Bence ver yani bana fikir.
Oğlum bekle, yoktu yanımda, yapıp geliyorum bekle.
Öl. <laughs> Lan!
Gel Doruk.
Nersin?
Neredesin lan?
Beyler. Bir hareket yapmışım.
İşte a attım.
Abi kovalıyorum seni.
Abi attım <laughs> arkada, arka çıkışta.
Abi neler yapıyorsun Orkun? Ha, sağ ol.
Şu şeyleri kırıyorum abi. Burayı gereksiz yapmışsınız şu duvarları. Şöyle tek katlı olur burası. Veya şekil yapalım oraya.
Kır tamam. Balkon yapsana şuraya, şekil olsun.
Kır.
Tamam abi, balkon yapayım ben sana. İstiyorsan bir de sinema salonu falan yapalım eve. Taştan ev oluyor zaten. Millet taştan eve para veriyor. Biz odundan ev arıyoruz. Abi Ufuloj ne yapmış şuraya? <laughs> Böyle bir L şeklinde bir şey yapmış. Ufuloj o...
Evet, kaslı bir hareket yok orada yani.
Ne o abi?
O yani sen çok şeysin. Ne diyeyim. Aklıma gelmiyor. Kelimeler bugün aklıma gelmiyor.
Ve oradan 4 çalmışsın. O ne ayak abi?
Abi çaldım çünkü ben masumum.
Peki abi farm yapacak mısın?
<laughs> Yapmaya çalışıyorum işte. Ama bakıyorum böyle.
Peki ne farm yapacaksın Allah aşkına? O kadar 4'le neyin farmını yapacaksın? 2 tane melonumuz var zaten. Neyin farmını yapacaksın? Peki şey melon...
Aa,
Ha.
Yalnız o şey su lazım, bir de taş lazım. Allah için ne olur.
Abi gir ya, taş yok
var yukarıda ya, gel.
Ne olur verin, ne olur.
sanki.
Ben biraz şeye gideyim ya. Mob Arena'da takılayım az. Belki bir şeyler düşürürüm adamlardan.
Kemik memik çaldı biraz ya.
Taş. Aynen bir şeyler falan gelir. Ben etrafta dolanayım böyle. Ama kılıcım olsun şimdi. Kılıçsız olmuyor.
Yalnız lag var serverda.
Aynen abi.
İşte o benim için bir avantaj.
Benim için değil. Niye senin için avantaj onu anlamadım.
Daha rahat çalıyorum.
Şu üst tarafı
Abi bu ne?
Ne?
Beyler kolay gelsin. Bu ne abi?
Ne ne? Ne ne lan?
şaka yapıyorsun.
Buz oluşmuş burada.
Lav mı gitmiş? Abi
Hayır abi buz oluşmuş.
Oha buz olmuş.
abi bir şey olmaz.
Abi soğuk geliyor.
Üşüyor.
Kış geliyor.
Abi cidden niye buz oluyor ki o? Ne yapmak lazım? Üstünü mü kapatmak lazım?
Kış geliyor. Kış geliyor diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Abi bir an valla lavımız gitti sandım var ya.
Yalnız kıştayız galiba, ciddi diyorum bak. Karmar alırız şimdi.
Oo çok şekil şükül olur adamız.
Aynen aynen.
Peki neden yaratık spawnlanmıyor buralarda?
Sanırım peaceful olabilir mi?
Ha?
Bence peaceful'dur ya. Mob arena olduğu için.
Sanmıyorum ya.
Ha şey diyecektim. Hani buraya geldim. Sonra hareketlere bak. Gittim geri. Kova nerede?
Abi başka serverlarda böyle tavuk mavuk alabiliyoruz. Burada yok mu öyle ya? Yumurta falan yok hiçbir yerlerde.
Yok oğlum, bunda aşağı atlıyorsun işte, daha mantıklı.
Bulabileceğimiz de yok.
Taş versene Doruk.
Aa, ne kadar?
İşte 20 tane 40 tane civarı ver.
Bende var, gel.
Tam
Bir stack veriyorum.
Abi Allah aşkına şuraya niye koyuyorum workbench'i?
sen stack ver işte.
Tasarımı, dizaynı şey yaptın ya.
Ne? Ulan
Dizaynı bozdunuz.
Sabit durdum hadi abi.
Abi şey bak, ben sana şuraya bir tane test chest yapayım Doruk.
Neredesin?
Şeyleri oraya koy sen. Çıkardığın cobblestone'ları oraya koy. Aşağı gitmek zorunda kalma.
<laughs> evet.
Çok mantıklı.
Ne yapsın?
Bir dakika, ben sign'ları yapacağım. Sign nasıl yapılıyordu lan? Lan sign nasıl yapılıyordu?
Hadi arkadaşım ha. Eyvallah.
Sign işte aşağıya bir tane stick sonra üstüne.
Üstüne full işte odun.
Bir tane stick. Ha, full oldu.
Ben şimdi nereye gidecektim? Ha ben biraz spawn'da falan takılayım, bir şeyler bulabilecek miyim?
Olmadı. Oldu. Tamam.
Tavuk mavuk bulsam güzel olur ya.
Tavuk var mı lan orada? <laughs>
Ben yumurta bulmuştum orada random. Ama çıkmamıştı tavuk.
12 tane sign yaptım aga.
Yalnız onlar çıkarsa çiftliği çok rahat yaparız ha.
Yani.
Şimdi bir dakika. Şunları ayıralım bölümlere. Bu şey olsun. Popoloco 1.
Çomolokko. E, e.
Bir dakika ya, dur, mantıklı şeyler yapalım. Ne olsun abi? Birinde odunlar. Odun ve
Abi
Kumumuz var mı lan?
taş.
bir tane şey olsun. Sadece böyle işte kılıçtır, işte pickaxe'tir falan onların bulunduğu chest olsun.
Tamam, odun ve taş. Bir tanesinin adı odun ve taş. Diğerinin adı ekipman olsun o zaman.
Alet, edevat, hırdavat yap.
Ay, private monifonic oldu. Alet, edevat, hırdavat.
Abi
Nasıl yazacak?
evet. Patch atmadığım için BD Craft'ta da patch noob yazıyor bana suyun üstünde falan.
<laughs>
Abi burada yolda yürürken yumurta bulmuştum ben ya. Şimdi yok galiba.
Neydi? Alet, edevat, hirdavat.
Alet edevat. Abi o kadar zenginiz ki.
Sığmıyor. Alet, edevat.
Tabela yapıyoruz kendimize.
Şu tabelayı ortaya koyabilsek de neyse, gece oluyor. Şuraya ışık yapmamız lazım ya. Işık az giriyor.
Fırınla yapabiliriz aslında.
O manzara çok tatlı.
Doğru, doğru diyor abi.
Dın dın dın.
Bu arada şeymiş, difficulty normalmiş.
Odun mu yakacağız? Çok mu zenginiz?
Hadi.
Hı hı.
Kendini değiştirebiliyorsun.
Şeyde buldum ya. Ops, bir dakika.
Charcoal yapayım mı ya?
Ne?
Charcoal.
Aynen yap.
Ama şey, odun yok.
Aynen lan. Biz niye onu düşünemedik abi?
Odun yok abi çünkü. Odun lazım.
İşte aynen.
Tamam.
Kömürü, torcu falan oradan halledebiliriz.
Tamam aynen halledelim.
Unuttum bak.
Gerçi ne yapacağız? Yani torç yaparız doğru tabii. Charcoal'la torç yapılıyor değil mi?
Torç.
Abi trade şeylerine falan gideyim ben biraz.
He,
Böyle ne bileyim belki takas edebilecek bir şeyler bulabiliriz.
Tamam abi git bakalım.
he.
Dolaş biraz.
Biraz gezinelim. Warp, Freaking Best.
Ne takas edebiliriz ki? <laughs>
Mob Arena. Skybase neresi ya? Oraya basayım.
Sen onlara nereden bakıyorsun Doruk?
Kesler.
Warp Warps.
Ben şu saplingleri çöreyim.
PvP Arena.
Şu aşağı katı da güzelleştirelim birazdan.
Oha be. Ben burayı bilmiyordum.
Hop. Hop.
Ben de şimdi öğrendim daha.
Buradan belki bir şeyler buluruz.
PvP abi, PvP yapınca acaba üstündeki eşyalar düşüyor mu?
Düşer tabii ki abi.
Şu lan. Şu.
E peki düşüyor, o zaman üstüne eşyasız gidip yumrukla PvP yaparsın.
Ben nereye geldim lan? Bir dakika.
Millet niye
Tı
Ben
üstündeki eşyalara gitsin?
tı tı.
rastgele bir yere geldim de burası neresi?
Mantıklı bir şey var mı böyle etrafta? Toplanabilecek falan.
African Question.
Abi acaba Mob Arena'daki duvarları mı çözsek? Orada çok taş var.
<laughs> Dünyanın en mantıklı hareketi cidden.
Cidden çok ya. Skybase diye bir yer var. Oraya gitmeye çalışıyorum da çalışmıyor buton.
Abi oradaki butonlar çalışıyor mu ki? Belki orayı yazıp ışınlansan. Ha?
Ha, daha mantıklı. Trade Center. Skybase diye bir yere geldim. Trade Center. Ha, remodel olacakmış yakında. Neyse koşayım. Abi böyle çalabildiğiniz böyle güzel bowl'ları falan takas edebiliriz gibi düşünüyorum.
<laughs> O kılıcı ya, bir tane kılıç bulmuştum ya ben Orkun.
Alır. Aynen abi, Smite 2, Knockback Damage 3.
Yok, Smite yoktu işte.
Smite vardı abi. Looting de vardı, Smite de vardı.
Smite yoktu. Şey vardı. O keskinlik 3 müydü neydi?
Aynen şu an Sharpness var.
Video kaç dakika oldu bu arada?
Abi keseriz onu ya, sonra iki part yaparım. Oynayalım yani oynuyorken.
Welcome to Trade Tower. Ha, burası Trade Kulesi.
Abi şey, şimdi ben biraz daha ekeyim. Bakayım 10 tane sapling'im var. Aa, bone meal olan var mı? Bakayım bende var bone meal.
Vardı sanırım. Öyle hatırlıyorum ama.
Floor 1, kat 1. Bu adam neler satıyormuş.
Odun versene Orkun varsa veya.
Odun yok. Ha, odun var. Şey yok.
Var var işte bildiğin.
Tamam benim şu chest'te var.
Yokmuş.
Al attım.
Tamam.
Gir benim chest'imden.
Gerek yok ya.
Ha tamam. O zaman onları chest'e koy. Şöyle şöyle.
Çok cömertsin be.
Abi bir sıra daha 4 koyaydın şuraya ya. Var mı 4?
Yok ki işte.
Abi nasıl bir farm bu?
Kendi üstümdekilerin hepsini kullandım.
Bu nasıl bir farm?
Bunu hallederiz ya. Normal gayet bir farm.
Şey bir sıra suyun yanına iki sıra mı 4 konabiliyor?
Yo. Ya aslında işte o elimizde 4 olmadığı için biraz zor hareketler işte. Dur şu iki tane melon, bir tane şey ekeceğim işte.
Yine ağaç içimde.
Seed ekeceğim de. Seed yok mu ya? Vallahi yok.
Seed'imiz var. Chest'te var seed.
Normal seed var mı? Tahıl seed yani.
Bilmiyorum. Abi ho'yla eşelesen yerleri çıkmaz mı random?
Hayır abi.
Öyle çıkmıyor.
Aa, Pocket Edition'da çıkıyor lan.
O zaman pumpkin ekelim bari. Onun içine bir şeyler koyarız böyle süslü müslü olur.
Aynen pumpkin ek güzel olur pumpkin'e.
Ya ben buranın mantığını anlamadım Skybase'in ya.
Melon da ek abi.
Çok anlamsız bir kule.
Skybase mi?
Burası base belki.
Oradan aşağı bakıyorsundur. Manzaradır böyle. Manitanı götürüyorsundur.
<laughs> Onun gibi yapmışlar böyle temalı falan da. Kitaplıklar falan.
Temali. Heh. Tamam ya. Abi bence şurası şöyle kalsın bak. Orman güzel oldu bence.
<laughs>
Bu flash kapıyı niye yıktın acaba burada? Çok güzel kapı vardı.
Ya gereksiz abi kapı. Yani kapıyı aç kapat.
Neyse ben dur charcoal yapacağım şimdi.
Bu